Evet. Yepyeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Video atmadım. Şu anda pancarın yerine kazayağı çekiyorum. Çizel çekmiştik zaten. Tarla şu şekilde güzel toprak. Fazla kezek yok. Bu tarlamız dokuz dönüm. Buraya Allah izin ederse bu sene pancar ekeceğiz. Yine Emirat'a ekeriz büyük ihtimal. Bu sene pancara dokuz dönüm yer ayırdık. Fazla ekmeyeceğiz bu sene. Hatta çok az diyebiliriz. Bu sene hububat ağırlıklı, arpa, buğday ağırlıklı. Biraz soğan patates var işte. Traktörün içine biraz fazla ses geliyor. İnşallah sesimi iyi duyabiliyorsunuzdur. İlk defa traktörü bu kadar temiz görmüş olabilirsiniz. Dün epey emek verdim, temizledim. Şöyle şu şekilde. Vay anasını. Pancarı ekeriz ya. İki ay sonra pancar ekilir. Yine ağırlıklı tavan gübresi verirsek İnşallah güzel verimler alırız. Allah'tan bir şey olmazsa. Şöyle şu şekilde. Kazayan üstü ağırlıklar var. Yine burada ağırlık koymaya gerek yok ama ağırlıkları hiç almadık makinenin üstünde. Şöyle şu şekilde. Tarlanın eni kısa da boyu uzun. Yine dört yüz elli metre vardır. dört yüz metre vardır tarlanın boyu. Eni kısa. on dokuz bin devirde gidiyorum. Bu arada traktörümüz bin iki yüz yirmi iki saate gelmiş. bin iki yüz saatte desek. Epey saat yazdırdı yağmurlamalardan dolayı. Yani öyle.
Babam da amcamgilin yerine soğan ekmeye gitti. Ben de hazır okullar tatil. Biraz yardım edeyim, yardımcı olayım. Şöyle şu şekilde. Tarlanın boyu uzun olunca el kazını ayarlayıp geliyorum. Şöyle. Yastık başları biraz kezekli olmuş. Bu tarlaya üç kere sürüm yaptık. Üç kere pullukla sürdük yani. Epey de güzel oldu. İnşallah pancardan da güzel verim alırız. Üç pulluk, iki çizel. Bu da şimdi kazayağı. Şöyle vitesimizi ayarlayalım. Şu şekilde. Bakın kazayağı çektiğimiz yer şöyle belli oluyor. Epey uğralı toprak. İnşallah bu sene güzel verimler alırız. Soğana boru çekerken de ya, video çekmeyi planlıyorum. Soğanın borularını dizerken. Bakalım. Yine nispeten iyi oluyor. Bu video fazla uzun olmaz. Zaten ne çekeceğim? Şöyle hatta aşağı ineyim. Makinayı falan da göstereyim. Bir saniye. Şöyle traktörün arka ışıkları yanıyormuş. <laughs> Daha yeni fark ettim. Onları da kapatayım şu şekilde. Şunlar traktör ağırlıkları. Onları üstüne koyduk daha güzel batsın diye de. Zaten bakın şöyle batıyor epey. Toprak yumuşak da. İki ay sonra mısırlar ekilir. Bir ay sonra da pancarlar ekmeye başlarız büyük ihtimal. Öyle öyle tahmin ediyorum. Şu ayak şöyle sallanıyor bak. Şu ayak gevşek. Burayı da orta kolu fazla uzattım. Burayı da büktürdük. Babamın dediği gibi bir işi de doğru yapıp da eve gittiğimiz yok. <laughs> Şöyle şu şekilde. Evet. Dışarısı biraz serin. Hadi yavrum. Bir hafta havalar öyle güzel gitti ki aynı yaz havası gibiydi. Sonumuz hayır olsun. Vallahi bu, bu havalarda geçen sene diz boyu kar vardı burada. Hava durumu gösteriyor ama yağış bu hafta inşallah yağar. Yağmazsa yani işimiz kötü. Soğanlar çil attılar. Bu sefer toprağın altında kuruyup çok zayiat verir. Biz yine yağmurlama yaparız. Kurutmayız da yağmur suyu gibi de olmaz yani. Yağmurlama da yağmurun yerini tutmaz. Takviye dördün buçuğuyla normal takviye dörtle gidiyorum gibi bir şey. Bu traktörün viteslerini hala çözemedim. Şu V N buçuk herhalde ya. V N bölüyor. Aynı kamyonlarınki gibi bölüyor diyorlar ama bilmiyorum. Şöyle. Daha rahat geniş görün. Yani böyle oluyor arkadaşlar. Bu pancara ne işçilik yaptıysak ben bunun videolarını çekip atacağım. Hatta biz buna pancarda pancara işçilik bir diyelim. Başlığı öyle koyalım. Ondan sonra yaptığımız tırmık falan. Buraya yine aysa falan çekeriz. Onları da tapan çektiğimizde pancar işlemesi iki falan diye onları sınıflandırırız. Ben de öyle atarım yani internete. İnşallah şu şey de yapabilirsem, kafama monte edebilirsem kamerayı, o zaman daha iyi bir şey olacak. Gübre atarken falan en azından videoda çekebilirim. Kafamda olursa şöyle şu şekilde. Burası bizim ektiğimiz tarla. Şurası amcamın. Şurada da abimin yeri var. Abim bu sene patates ekecek. Amcamla biz de pancar ekeceğiz. Videomuz böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın, fazla uzun içerik üretemem. Şu anda içerik üretmeye zamanım da yok zaten. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.